Arkadaşlar selamünaleyküm. Yine sakin, sessiz bir İstanbul sabahından, Tayakadın'dan herkese sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Selamünaleyküm diyorum. Birkaç gün önce buraya şevketi bostan toplamaya gelmiştim. Bu Şevket abilerimizi toplamaya gelmiştim. Fakat yanımda çapam yok diye, çapam vardı da çapamın sapı çıkıyor diye toplayamadım. İyi ki de toplayamadım. İyi ki de çapamın sapı çıkmış. Daha sonra yaptığım araştırmalara göre şevketi bostanları komple koparmama gerek yok. Sadece yapraklarını kopararak yiyebiliyormuşuz. Ben bunun denemesini tabii o zaman yaptım. Bir yemeklik topladım. Aldım eve getirdim. Yemeğini yaptım. Gayet de güzel oldu. Hoşuma da gitti. Ve kendi kendime dedim ki iyi ki, iyi ki o gün çapanın sapı durmadan çıkıyormuş. Eğer çıkmasaydı belki de bunların hepsini koparacaktım. Artık bu şekilde koparmadan sadece yapraklarını keserek yemeğini yapacağım. Onu da size tarif edeceğim. Hepsini bir videoda tarif etmeye çalışacağım. Belki videom uzun olacak ama takip ederseniz sevinirim. Şimdi ortamımızı hazırlayalım önce. Evet. Şöyle. Bu arada arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olarak bize destek verin. Bu güzel paylaşımlarımızı herkese ulaştırabilelim. Bizim gibi yanlış bilgi sahibi olan, yanlış fikir sahibi olan insanların da en azından doğruyu bulmaları için onları yönlendirmeye vesile olsun bu videolarımız diyorum. Görüyorsunuz, şevketi bostan otu bunlar. Bugün de her şeyi unutmuşum. Ses sistemini unutmuşum. Eldivenlerimi unutmuşum. Allah'tan bir tane eldivenim var. Bakalım. Şöyle yapıyorum. Şimdi şurada gördüğünüz gibi şevketi bostan otumuz. Yaprağı. Şöyle temizleyip şu şekilde yemeğini yapabiliyoruz. Bu yemeğini de kısmet olursa sizle beraber paylaşacağım inşallah. Şimdi hadi bakalım. Ot toplamaya başlayalım.
Şöyle bitkinin gelişimi için en ortadaki yapraklarını bırakıyoruz. Bunları topluyoruz.
Arkadaşlar şöyle temizlenebiliyor bu. Kesinlikle elinize batmıyor. Biraz dikkatli olursanız şu şekilde. Kameranın görüş açısına giriyor mu bilmiyorum. Şu şekilde dikenini temizleyip yemeğini yapabiliyoruz. Arkadaşlar bakın. Bu şekilde daha düzgün görünsün diye söylüyorum. Şevketi bostanlarımız kalıyor. Ve seneye tekrar Allah nasip ederse, ömür verirse toplamak bize nasip olacak inşallah. Video uzun sürmesin diye toplama videosunu çok fazla uzun tutmayacağım. Mesela buralarda da var.
Bunları da toplayacağım. Ve nasıl yemek yapıldığını sizle beraber paylaşacağım. Bu videonun devamında o da olacak. Kısmetse inşallah. Lütfen bizi izlemeye, bizi takip etmeye devam edin. Videolarımızı paylaşın. Abone olmadıysanız hala abone olun. Desteğinizi bizden esirgemeyin. Hadi şimdi yemek videosuna geçelim. Arkadaşlar, araziden şevketi bostanlarımızı topladık. Eve getirdik. Şimdi burada yemeğini yapacağız. Fakat nasıl temizlendiğini size tekrar göstermek istiyorum. Çok basit temizleme bir yöntemi var. Bakın ben bunları toplarken orada temizledim. Kalanları da burada temizleyeceğim inşallah. Basit. Biraz dikkat istiyor. Hemen size şimdi nasıl temizlendiğini göstereceğim. Bunları iki şekilde temizleyebiliyoruz. Bir, bıçak yardımıyla. Bu biraz daha bana göre zor ama belki siz böyle tercih edersiniz. Şu şekilde bıçağı alıp temizleyebiliyoruz. Veya bana kolay gelen şekli şu şekil elimizin. Bakın şu beyaz görünen, damarları görünen ön kısmı yani bize doğru, yüzümüze doğru bakıyor. Elimizi şöyle koyuyoruz ve bastırmadan, fazla bastırmadan çekiyoruz. İki şekilde. Ya öyle bıçakla veya elimizle şöyle bakın. Tuttum. Ne kadar basit değil mi? Bakın bıçakla bu kadar seri temizleyemiyorum ve şu anda hiç batmıyor. Dikkatli olacaksınız. Zaten bir iki batar, ondan sonra alışırsınız. Yani alışırsınız derken acıya değil, nasıl elinizi çekeceğinize. Şöyle dokunduğunuz zaman batıyor. Bak şu anda battı mesela. Şöyle yaptığınız zaman batıyor ama şu şekilde tutup da şöyle elinizi şöyle çektiğiniz zaman batma falan yok. Gayet rahat temizleniyor. Ben yapamam, sıkıntıya gelemem diyorsanız Bıçakla beraber şöyle tutuyorsunuz. Ama tabii bak sağlıklı olmuyor. Görüyor musunuz? Şevketin yarısı gitti. Bıçak bazen dalabiliyor. Bu daha zor. Bana göre daha zor bu. Tabii siz tercih edersiniz. Bakın dalıyor içine doğru. Koparıyor. Ama elle öyle bir sıkıntı yok. Sıkı tutmuyorsunuz, gevşek tutuyorsunuz. Sıkı tutarsanız sıkıntı yaşarsınız, elinize batar. Gevşek tutuyorsunuz, şu şekilde tutuyorsunuz. Ya Allah, Bismillah, hop. Bitti. Tutuyorsunuz. Bitti. Bitti. Gayet kolay. Bu şekilde soyma işini yapalım. Yemeğe geçiyoruz hemen. Arkadaşlar selamünaleyküm. Hayırlı günler diliyorum herkese. Bugün size bugün toplamış olduğumuz, şurada gösterelim. Şevketi bostan köklerini değil, dikenli olan yapraklarının yemeğini yapacağız. Kavurmasını yapacağız. Bunları zaten nasıl temizlendiğini göstermiştik. Güzelce temizledik bunları. Detaylı bir temizlik yaptık. Videomuz çok fazla uzamasın diye doğradık. Haşlamasını, her şeyini yaptık. Güzelce haşladıktan sonra soğumaya bıraktık. Suyunu süzdük ve pişirmeyi hazırladık. Gördüğünüz dikenler, dikenlerden kalan parçalar bunlar. Şöyle bir şey söyleyeyim, bir sır vereyim size önce. Ben kendim daha önce denedim. Mükemmel bir lezzeti var. Çok hoşuma gitti. Onun için zaten size tavsiye ediyorum bunu. Muhakkak deneyin. Bu dikenleri çoğusu belki de koparıp atıyordur toplarken. Biz köklerini almadık, neslini tüketmeyelim diye. Dikenli yapraklarını aldık, temizledik ve bunu pişiriyoruz. Malzemelerimizi hemen sayalım. Malzemeler zaten çok basit, fazla teferruat yok. Diken yapraklarımız, sarımsaklı yoğurdumuz, bir çay bardağına yakın sıvı yağımız, pul biberimiz, kaya tuzumuz, karabiberimiz, kırmızı toz biberimiz ve bir kocaman baş soğanımız ve şurada sosu için pul biberli zeytinyağımız, bir adet de kaşığımız var. Hemen başlıyoruz. Hemen yağımızı dökelim. Ve soğanımızı ekleyelim. Çok uzun bir video oldu arkadaşlar. Toplama videosuyla beraber pişirme videosu. Onun için çok hızlı hızlı geçeceğim. Soğanımızı pembeleşene kadar pişiriyoruz.
Baharatlarımızı ekleyelim. Arkadaşlar siz istediğiniz gibi sevdiğiniz baharatı ekler, sevmediğinizi çıkarabilirsiniz. Kesinlikle bizim tariflerimize bağlı değilsiniz baharat konusunda, salça konusunda, sarımsak konusunda. Nasıl seviyorsanız siz öyle yapın. Bu şekilde güzel bir pişirelim. Soğanları çok fazla pişirmeye gerek yok. Hafif diri kalacak şekilde pişiriyoruz ve şevketi bostan demeyelim. Şevketi bostan dikenlerini, temizlediğimiz dikenleri içine döküyoruz. Ve bu şekilde kavurmaya devam ediyoruz. Şayet kuru olursa bir bardak su ekleyebilirsiniz. Biz bir bardak su ekleyeceğiz üzerine. Suyu çekene kadar tekrar pişireceğiz. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmadıysanız hala lütfen kanalımıza abone olup bizi destekleyin. Videolarımızı beğenin ve arkadaşlarınızla paylaşın. Bu arada kavurma işlemimiz sona erdi. Kapatıyoruz ve servis tabağına alıyoruz. Çok sıcak olduğu için birkaç dakika dinlendireceğiz. Bu arada malzememizin yarısıyla da turşu yaptık. Olur mu? Vallahi herhalde olur, bilmiyorum. Bilmeyerek yaptım. Normal turşu gibi kurdum. Herhangi bir özel tarifi yok. Bunu da deneyeceğiz inşallah. Bakalım nasıl olacak. Hemen sarımsaklı yoğurdumuzu üzerine döküyoruz bolca.
Ve zeytinyağında kızartmış olduğumuz pul biberimizi, isotumuzu, ister isot, ister pul biber, ister kırmızı toz biber, ne istiyorsanız onu dökebilirsiniz. Üzerine döküyoruz. Sosumuz da hazır. Mükemmel bir lezzet. Beğeneceğinize eminim. Ben çok beğendim. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, afiyet olsun.